Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES oynayacağız ve yanımda her zamanki gibi Recep var. Bu arada arkadaşlar takımda merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin. İyi bir maç olsun inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi G öğümü değiştirdim. Barella geldi 98'lik. Recep kimi değiştirmiş? Önde biri değişmiş ama Dybala değişmiş.
Dybala. Dybala girmiş.
Onun dışında kalede Ersin Destanoğlu.
Defans.
Bizde yine Onana onana var.
Neuer'i oynatmayın.
Hızlı bir şekilde başlayalım. Recep'i bugün sizce kaç kaç bitecek bu maç? Yazın yorumlara. Tabi atarsanız.
Lülü. Sen yorumları kapatıyorsun ama.
Bazen.
Bazen niye her videoya baktığımda yorumlar kapalı.
<laughs> Bazen video şeyi konuşamadım. Yorumları kapatıyorum bazen. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Hocam önüme geçti. Hocam gör bunları. Hocam topu ayağımdan aldı hocam. Beden hocasına söyler gibi. Evet, ikinci dakikadan gol yedik.
Bekle izle izle. Dybala'yı gördün mü Dybala'yı? Dybala, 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 Dybala.
Bizimkiler basmadı, yoksa alırdım. Tabi tabi. Suyunu o bir.
Suyun o bir mi? Kaç tane suyu vardı suyun o bir oluyor.
Şimdi saydırtma bana.
Yok lan, Lewandowski diyecektim. Aklıma Lewandowski girmiş. Lewandowski deyip gidiyor ama. Lan bak şu Van Dijk. Hep Van Dijk'a giriyor.
Evet çok.
Yani başka kimse bir şey yapmıyor. Hep Van Dijk.
Tabi aslan.
Adam ne yapsın? Bizdekiler hiçbir şey yapmıyor defans zaten. Aha hayret Blind ne yaptın lan? Ah!
<laughs>
İyi ki bir şey yaptın, topu aldın ya. Dön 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 dön.
Ortamız mükemmel.
Mük. Süper Lig. Sol üstte Süper Lig yazıyor, görüyor musun?
Süper tut. Sol üstte mi?
Puanın yanı.
He, süper Toto Süper Lig.
Süper Lig yazıyor sadece. Mesaj gelmeseydi iyiydi.
Onana. Onana onana. Bana gelirse şu anda çıldırırım. Saat kaç? <laughs> Allah'ım yarabbim.
Saat kaç? Allah'ım yarabbim.
<laughs> Gelmeyecek.
Bakalım kim kullansın? Ramos kullansın.
Abi benim bu ekran niye böyle ya? Sergio Ramos. Öyle mi? Lewandowski, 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 Lewandowski.
Ya. Ona ne, ona ne?
Onana, onana.
Rüdiger vurdu kafayı. Messi ama Messi yaptı. Ronaldo, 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 sü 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 sü.
Hayır.
Aslanım bekle.
Mesaj geldi.
Tamam, mesaj gelebilir.
Dybala nasıl vuramadın lan? Paul Dybala. Dybala niye Roma'ya gittin lan? Niye Roma'ya gidiyorsun? Juventus'ta kalsaydın ya. Hop. Ay. Hızlı vurdu da Onana tuttu.
Bu Dybala'yı bir halletmemiz lazım.
Ne yapacaksınız?
<laughs>
<laughs> Sakatla. Öldür onu, öldür onu.
Ve Suno 1.
Ronaldo. Messi, Ronaldo.
Çok mükemmel bir orta. Güzel gol.
Güzel.
Ersin niye uzanıyordu ama çaresizliğe.
Direkten seken top. Gol oldu. Hadi. Foti Foti. Eyvallah Foti. Oyun gitti bu arada. Aha. Dybala.
Bir saniye de oyun gittikten sonra oyun sana verdi topu.
Kimde top? Aa
Abi hayır ya.
Aga bende de gitti bak. Kimde top diyorum orada. Bak vurdum orada Dybala'yla olmadı. Coman orada top havadaydı vurdu.
Ben Van Dijk'a dedim ki Van Dijk'e vur dedim, Van Dijk'e.
Ondan önce şuta bastım. Van Dijk. Bak ben de orada dedim ki vur dedim önceden. Sonra da top gelince de vurdu işte. Bu kadar. Bu kadar basit. Paul Pogba. Dybala. Dybala, Dybala. Onana, Onana. Lan. <laughs> İki mal bak.
<laughs>
Hadi be. Buradan çakardın be. Çakar. Lan ne yapıyorsun? Ver oğlum.
Çakır.
Süleyman Çakır. Süleyman Çakar. Çakar. Ne offside be, ne offside. Oradan ne %100 gol ya. Var ya offside diyor.
Bu arada
Ayağa bak böyle santim olarak 1 santim 1 milimetre geride ya.
bazı offside'ları ben kabul etmiyorum. Etmiyorum, etmiyorum.
Tabii ama bana karşı yapılan offside'ları kabul edeceksin.
Yok, seninkini de etmiyorum.
Tamam.
Evet, seninkini de etmiyorum derken odaya minik bir yaramaz girdi.
Evet. İyi.
Acaba kimdi?
İyi.
Hayatımda ilk defa konuşmadı o minik yaramaz.
Konuşacaksınız.
Vurma aslan.
Bak bak. Onandan iyi tuttun onu.
Aslan vurma. Vur.
Ne oldu?
Offside.
Yuh artık. Yuh.
Bu offside mıydı?
Offside.
Ya bir git. Evet, bir saniye. Evet, bilinmeyen nesneyi de attığımıza göre devam edebiliriz.
Başladı Mustafa.
Ah benim. Hocam şimdi bak. Buradaki adaletsizlik ne?
Omuz vurdu.
Evet.
Oyun gitti.
Ya
Hadi. Hadi Rodriguez. Al topu. Rodriguez'de mi acaba topu Rodriguez topu alacak mı? Rodriguez yardım verecek. Vallahi ya beleş gol. Ya yeter artık ya, beleş gollerinden bıktım artık Mustafa senin.
dur bekle, suyu çektireceğim. Su! Gördüğünüz gibi beleş bir gol, 2-2. Golü izlemiyoruz.
Bak vurmadı. Bak vurmadı. Bak beni sinirlendiriyor bu.
Bak. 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 Hoppa.
İnternet dünküne de dönme lütfen.
Dünkü neydi ya?
Dünkü internet miydi o, başka bir şeydi.
O mutant geçirmişti.
Barella. Umbro. Diyorsun. Orta dedi, 3-2 dedi. 3-2. 3-2 olduğunu anladım ya.
Tekrar suyu çekelim. Olmadı.
Gol. Neyse gol izleyecek hadi.
Beleş değildi şimdi.
Tamam.
Ersin'in boyu kısa mı? Anlamadım ki niye şey yapmıyor. Onana'nın boyu çok kısa. 2 metrecik.
İyi. Brr.
Bra. Adamlar toptan kaçtı ya lan.
Ne?
Boş ver.
Bir kalecinin boyunun nasıl kısa olmasını bekliyorsun Mustafa? Dünyaca ünlü soru geldi. Bir kalecinin boyunun neden kısa olsun?
Şimdi adam minikse bayağı...
Bir de çıkıyor. Aa, Ronaldo'yu sokacağım, Ronaldo'yu.
Bakayım ben şöyle benim takıma. İyi, ölen göçen giden yok.
Şunu sokayım. Bunu sokayım.
Tamam <laughs> hadi hızlı.
Şunu sokayım.
Tamam. Arkadaşlar bu arada 12 tane değişiklik yapma hakkımız var ama oyunda 12 tane değişiklik yapacak adam yok. Kaç tane var Recep?
Ben dolu değiştiriyorum valla.
Dur hemen söyleyeyim. 2, 4, 6, 7 tane var ama biz 12 tane değişiklik yapabiliyoruz.
İyi.
Ya sesini biraz yükselt, duyulmuyor, duyulmuyor.
Neyin sesini yükselteyim?
Kendi sesini. Isabel, vallahi ben kaldıramam.
Sesini neyi yükselteyim ya? O hızlı gol diyorsun Mustafa.
Diyor demiyorum.
Deme sen. Solmadım.
Şarkıcı bir arkadaşınız mı olacak? İşte Recep.
Yok.
Ya ne yapmaya çalışıyorsunuz ki ya? Van Dijk tek oynayan sensin ha. Yo, diğerleri de bayağı iyi oynuyor değil mi?
Ama ben topu görmüyorum ki. Allah Allah. Adamlar topun önüne geçmiş.
<laughs> 10.000 kişi.
İyi. İyi. <laughs> Kime değdi top? Değmedi, tam değmedi. 7 numarasıyla suyu.
Suno 1 ekranlarda Beko. <laughs>
Ek o. Ay, attım arabası.
Ne? Ne?
Ne?
Kör oldum.
Ne? Neyse vursun şu onana.
Onana. Suno 1 tabii ki her zamanki gibi Rudiger vur. Suno 1 vuramadı. Romerio'yu almış. Come on. Oo!
Uuu,
Kick off boost. Olmadı. Atamayan atarlar yapacaktık. Come on, come on, easy come on, easy come on.
Bir tane daha mı orta açayım? Allah Allah. Vurun lan artık, bakın döveceğim ha. Tiki taka, tiki taka, tiki taka.
Beyler atamayan atarlar. Beyler atamayan atarlar.
Ya Ersin ne yaptın Ersin ya? 4-2 oldu Ersin, sinirlendim. Sen niye gol sevincini yaptırıyorsun adamlara?
Ha?
Gol sevincini niye yaptırıyorsun?
Sadece Ronaldo'ya yaptırıyorum. Seken top ve mükemmel bir şekilde 4-2.
Futi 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 burl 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 burl.
Barella.
Messi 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 hop hop Messi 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 Messi.
Ne yapıyorsun lan Ronaldo?
İçeride benimkiler herif hiç mi yapıyor? Benimkiler hiçbir şey yapmıyor. Aha nasıl?
Öh?
Di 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 di. Ya ya vallahi mal ya, vallahi mal. Sen niye öyle tepki veriyorsun çok?
Tebrik 2x.
Sen çok tepki veriyorsun, çok çok çok.
Ben mi çok tepki veriyorum?
Yok evet.
Ama kalbim kırıldı.
Kırılsın.
Ver.
Nasıl geçirdi lan onu?
Ver ver. Ver.
Lan lan ne oldu ki?
Oo!
Haberim yok benim ne olduğunu. Çıkmış. Vur lan şunu. Ha, topa vuracakken gitmiş ayağına değmiş ucundan.
Evet arkadaşlar.
Sanki girecek. Girsin hesabımı sana veririm.
Giriyormuş.
İmkan.
Neuer almış ya.
En çok golden o yeriydi zaten. Hepsinden çok iyiydi.
Ben dördünün dersini attım.
Yok oğlum. Dördüncü üstüne atma. Avcuna atma öyle. Avcuna avcuna. Ha, oyun gitti. İzabel.
Allah geldi. <laughs>
Yok gelmedi. Ha şimdi geldi.
Rüdiger'cim lütfen topa vurur musun?
<laughs> Romero vurur mu? Ha, vurdu Romero da Goretzka topa vurdu. Hop. Tiki taka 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 tiki taka.
Hoppa Blind.
Uy, Ronaldo çok iyi ara pas. Ya ne? Hep şu Foti var ya. Hep Foti, hep Foti, hep Foti.
Messi.
Nereden vuruyor mübarek?
<laughs> 90 kilometreden. Sergio Ramos mu Neymar mı diye sorsalar. Sergio Ramos'un alacağını bildiğim için Neymar demem yani.
Korner.
Yani bu kadar güzel de boostlayan da ne bileyim yani. Yani Blind açtı ortayı Blind. Böyle tereyağından kıl çeker ya diye. Mükemmel bir şeydi.
Tamam.
Al Ronaldo. Aferin.
Pogba faul Pogba sarı kart yediği için Pogba'ya da bir faul yapmamaya çalıştım kendime.
Tamam <laughs> konuşamıyorsun.
Kırmızı kart. Bayağı uzun zamandır ben kırmızı kart yemiyorum ha.
Ben de.
Ama yiyecekmiş gibi duruyor. Az sonra senin ayağını kıracağım mesela. Offside.
Offside yan Nortingen Mortingen Strizer. Ya tamam he he. Ronaldo da düşmüş. Ronaldo da bana pas ver derken düşmüş.
<laughs> Offside.
Ama öğretmenim. <laughs>
Kaldırayım. Tamam. Neyse bu kadar yeter. Ver artık. Yarın verdiğin için teşekkür ederim. Mustafa verirse atarım. Ama oyun gitti. Kim top?
Aa, top bende.
Aa bende.
Az bende.
Anam gol. Pes. Pas diyeceğim, pes dedim ya. Lan vur. Barella'nın orta sahadan bir şut. Lan direkt. Ya gol.
Direklerin orduyum.
Neymar çıkıyorsun kardeşim.
Direklerin orduyum.
Bir gitti ya, bir gitti. Bugün var ya 1 milyon tane direkt vurdum ya. Bir maçta 1 milyon tane.
Ağlama, şike de yedim zaten, sinirliyim. İzabel.
Bel. Scholes kim lan?
Sana 90 kilometreden gol atan adam.
Yok atmadı hiç.
Ağlama ya.
Vallahi Allah çarpsın atmadı. Sadece Vin Diesel attı bana 90 milyon kilometreden gol.
İmkansız köşe ve gol. Blind.
Güzel.
Oy.
Hadi be 2 dakika kaldı sen yenin ya. Neyse. Diğer maçta inşallah yenerik.
Diğer maç mı? Belki de diğer maç olmayacak falan diyormuş. Kaç dakika oldu ki videoyu şittireli? Açalı.
Ya
Ay, ay.
yeri birilerini aldı.
Yanana yandım. Ana bizimki seninkini itti, gördün mü?
Bekle bak şimdi. Ya.
Yo hoy.
Onana onana.
Onana.
Adam voleyi tam koyacaktı.
Onana onana. Mikrofonu ısırdım yanlışlıkla.
Son şans. Gitti o da. Gitti.
Hemen ikinci maça geçiyoruz.
Geçelim.
Geçemiyoruz.
Geçelim hadi.
Hızlı geçeceğiz. Videodur. Hemen devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde. Kağıdı koparttım. Ha? Aynen öyle, aynen. Arkadaşlar ikinci maç. Hemen geçelim. Hızlı bir şekilde Beşiktaş'ı yine yenebilir miyiz? Bakalım.
Bakalım bakalım bakalım.
Bakalım bakalım bakalım. Sizce gerçekte kim yener?
Açarsın 90 artı 5'te bayrağı, zafer bayrağını. 90 artı 6'da yersin. Haaland'ın. <laughs> Anladın mı?
Golünü.
Diyor.
Diyorsun Mustafa ikinci dakika. Diğer kale döndü.
Ne oldu?
Ne mi ne oldu?
Arkadaşlar konuşana yani susması için şöyle bir gol. 1-0. Çaktırma çaktırma.
Çaktırmıyorum oğlum. Aha. İzabel.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne örüyorsun?
Ben bir şey örmüyorum.
Örmüyor musun?
Tabii aslan. Niye öreyim ben?
Tiki taka yapıyoruz.
Hı hı. Tike takan herhalde burada son buldu.
Yo.
Sıra bizde.
Tiki taka tiki. Tiki takan galiba burada son buldu.
Laf çalma. Laf çalma.
Versene kardeşim.
Veririz kardeşim.
Ne diyorsun lan? Neyi?
Topu.
Tamam.
Oo, dönemedim.
Aga.
Al Blind.
Blind orta.
Ve kafa değil.
Top nerede lan? Kim attı lan? Kim attı?
Ne? Yemin et.
Kendi kalesine attı ya.
Sergio Ramos.
Vallahi oğlum vallahi vallahi.
Komik değil Sergio Ramos'un ihanetiyle. Tabii ki biz maç dışında konuştuk hani bir 80 milyon dolar teklif edince o da dedi ki tamam abi dedi. Siz ne istiyorsanız bizde dedi. Ben de tamam dedim hani. O da ihanetini yaptı yani. Şu anda Recep Üzgün teknik direktör olarak diyor ki biz buna 90 milyon veriyoruz, size 80 milyona satıldı. Nasıl oldu böyle bir şey diyor. Oha. Zorla söylettireceksin ama ayağım kırıldı yani.
Ayağını.
Kırdım senin.
Ya Allah'ım yarabbim 2-0 ya.
İzliyoruz hemen golü. Beleş değil. Üst direk. Ondan sonra gol.
Gol.
Güzel.
Gol.
3-0.
Gol.
Hı hı. Oyun her zamanki gibi kasıyor.
Tamam. Tamam.
Kimdi la o? Fişek hızında geldi aldı. Oy, kim o? Ersin.
Şey yap.
Ersin mi?
Evet. Yok dedem. Tövbe estağfurullah. Kaleci kaleci.
Ay!
Değil değil.
Lan.
Her şeyi gol sanma Mustafa. Allah Allah şu an başına.
Ah, vururum ha. Vurayım mı ağzının üstüne? Çakayım mı iki tane ağzının üstüne?
Hı?
Evet. Barella. Foti. Devam. Dybala. Devam. Come on boş boş ve 3-1. Birleştirirsek 31 oldu sayı.
Tamam.
Ayağını indir ayağını.
Tiki taka tiki taka.
Yani bir adama 3 kişi dalarsanız.
Ya yeter artık, atma Mustafa şu beleşleri ya. Ne?
Ve beleş gol 4-1. 4-1.
İki maçta da beleş gol.
İki maçta da sadece bir tane beleş gol. Recep bir maça iki beleş golü sığdırmıştı.
Atmadım ki. Yalan söyleme Mustafa.
İyi, önceki maçı izleyenler görsün.
Gör. Oğlum bak beleş değildi onlar. İyi o zaman senin bütün gollerin beleş. Hadi bakayım.
Ne alaka?
İşte çok alaka. Alsana oğlum şu malını topu.
<laughs>
Allah Allah. Koşuyorlar maraton gibi. Yeter artık Ersin. Çıkıyorsun oğlum sen. Çıkıyorsun golsüz Ersin.
Ya niye geçiyorsun golü?
<laughs>
Yani 5 yeseydim ben de geçerdim de. Küçük çaplı laf sokma. Olamaz, olamaz. Böyle nasıl olabilir ki? Ya hak. Recep sessiz kalmayı şiittiriyor. Sessiz kalmayı tercih ediyor. Lan. Aa, senden çıktı.
Oğlum konuşsana.
Hı?
He? Konuşsana.
İyi canım istemiyor konuşmak.
Ama videodayız. Olmaz ki böyle. Ay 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 ay.
Açıyorsan aç artık, Allah Allah.
Al. 2v2. Abi sen takımında birisine ekleyip değiştirdin mi ya? Foti. Barella Barella. Hop. Gel. Hop. Ronaldo'ya bir gelseydi. Aa, böbreğim anne. Anne böbreğimi aldılar. Lan. Hadi ya. Tövbe station ya. Oh, ilk yarı bitiyor. Recep üzgün, Recep sinirli, Recep, Recep, yine Recep. Gündemimizde hep Recep var.
Al.
Wow. Recep şu anda bana diyor ki, Mustafa diyor biraz sonra sus diyor. <laughs> Çünkü diyor sonun pek hayırlı olmayacak diyor. Ben de diyorum ki benim sonumdan sana ne falan diyoruz işte öyle.
Ne oldu?
Hadi. Hadi bu maçta da bir iki yersin hadi. Hadi bir iki yersin hadi. Ve Erling Haaland korkulur ya. Cristiano Ronaldo. Bunlar kim lan?
İnsan.
Vay.
Ay gol ya. Oo.
Neymar'ın yerine geçebilecek bir insan var mı?
Vincil. Vincil defans mıydı?
He. O defansta çıktı ya. Güzel gol.
Çıkarttın mı?
Çıktı çıktı.
Dün vardı.
Ne?
Dün gördüydüm, vallahi gördüydüm dün.
He dün oyuncu yoruldu diye değiştirdiysem bir oradan görmüşsündür.
Artık yeter artık be. Yeter yeter.
Kamen topu almaya çalışırken
Top gözükmüyor. Top gözükmüyor.
dokun ulan. Lan sadece ayağını uzatsan dokunacaksın, dokun şuna.
Lan oğlum.
Evet arkadaşlar, internetin kasma stil. Stils. Lan ne oluyor?
Vur artık, vur lan, vur, özürlü.
Sen de nasıl gözüküyor? Ben de top tam ortada, baksana. Arkadaşlar internet açılsın, hemen geliyoruz. Arkadaşlar elimizde olmayan imkanlardan dolayı oyun attı 5-1. Ama ne olduysa hata olduğundan dolayı biz kardeşlik olarak kardeş kazandı diyelim.
Atardım. %100 atardım oraya. Ben kazandı sayayım.
Dost kazandı diyelim. Like atmayı Hayır hayır.
Ve bir tane daha şimdi bir tane daha atıyoruz.
<laughs> Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bye.